TRC Global ve Hami Tektaş iş ortaklığıyla hayata geçirilen Four Winds Nilüferköy projemizde yapı güvenliği ve dayanıklılığı en üst seviyeye taşımak amacıyla temel döküm aşamasına resmi olarak başladık. Şu anda sahamızda temel beton döküm süreci başlamış olup mühendislik standartlarına uygun şekilde titizlikle uygulanmaktadır. Projemizde kullanılan beton sınıfı C30 yüksek rezonanslı özel bir sınıftır. 1999 deprem yönetmeliği sonrasında Türkiye genelinde beton standartları BS sınıfından C sınıfına yükseltilmiştir ve beton içerikleri bilimsel olarak yeniden tanımlanmıştır. C sınıfı betonlarda kalker oranı azaltılmış, Portland çimento oranı arttırılmış, betonun basınç dayanımı önceki sınıflara oranla kat ve kat yükseltilmiştir. Four Winds Nilüferköy projemizde de aynı anlayışla villalarımızın temelinde C30 sınıfı yüksek dayanımlı beton kullanılmaktadır. İnşa ettiğimiz her villada güçlü zemin, yüksek kalite ve uzun ömürlü bir yapı sistemi oluşturmak temel önceliğimizdir.